Merhaba arkadaşlar. Bir okulun kantininde bir kahvenin fiyatı bir çayın fiyatından bir T L pahalı. O halde arkadaşlar çayın fiyatına getirip x T L diyecek olursak kahvenin fiyatı bir T L pahalı olduğuna göre x artı bir T L, bir meyve suyunun fiyatından üç T L arkadaşlar ucuzdur. O halde meyve suyundan üç T L ucuz olduğunda x artı bir ise meyve suyunun fiyatı bundan üç T L fazla, yani x artı dörde eşittir. Bu kantinden birer meyve suyu almak isteyen Akif ve Bora'nın yanına üç arkadaşı daha gelince Arif bir tane meyve suyu alacağı paranın tamamıyla çay. Arkadaşlar o halde x artı dört T L'nin tamamıyla çay alırsa x artı dört bölü x'e eşittir aldığı çay sayısı. Bora bir tane meyve suyu alacağı paranın tamamıyla kahve aldığında yani x artı dört bölü x artı bir arkadaşlar bir tane kahve aldığında beş arkadaşın her biri birer tane içecek almış oluyor. O halde bakın buradaki çay sayısı buradaki kahve sayısı toplamı ise kaça eşit olmalı arkadaşlar? beşe eşit olması gerekir. Şimdi arkadaşlar buradan payda e, eşitleyelim. E, x artı dört parantezini alıp biraz daha kolay işlem yapabilirim. X artı dört parantezinde bir bölü x artı bir bölü x artı bir eşittir beş. X artı bir ile ve x ile payda eşitliyorum arkadaşlar. Yani x artı dört çarpı eşitlediğimizde x artı bir artı x bölü x çarpı x artı bir yani x kare artı x gelir. İfademiz arkadaşlar x artı dört çarpı iki x artı bir bölü x kare artı x eşittir beş. Karşıya atıp düzenleyelim arkadaşlar. Çarparsanız x ile iki x çarptınız iki x kare artı x ile biri çarptınız x. dört ile iki x'i çarptık artı sekiz x artı dört eşittir beş x kare artı beş x. iki x kareyi karşıya atıp denklemi artık tam son haline getirelim arkadaşlar. üç x kare. Bakın burada dokuz x var. Karşıya atarsak eğer eksi dört x. dördü karşıya atıyorum. Eksi dört eşittir sıfır. Burayı arkadaşlar nasıl çarpanlara ayırabilirim diye baktığımda üç x'i x olarak ayırabilirim. Arkadaşlar ikiye x'i iki olarak ayırıp çapraz çarpıp topladığımızda ortadaki terimi verir. O halde üç x artı iki çarpı x eksi iki eşittir sıfırdan. Bakın birinciden x eşittir eksi iki bölü üç ya da x eşittir iki sonucunu bulacağız. X çay fiyatıydı. Negatif olamaz arkadaşlar. O halde çay fiyatı iki T L'dir diyebilirim. Soruya gelelim. Bu kantindeki bir çay ile bir kahvenin kahve ne kadar olacak arkadaşlar? üç T L. Toplam fiyatı beş T L'dir. Cevabımız C seçeneği. Başarılar.